Bu açıklamaya göre aşağıdaki ağıtlardan hangisi konusu bakımından farklıdır? Halkın duyduğu üzüntü, keder ve sıkıntıları en iyi şekilde yansıtan halk ürünleri arasında belki de en önemlisi ağıtlardır. Çünkü yaşanan olaylar tüm gerçekliğiyle ağıtlarda gözler önüne serilir. Türkiye Türklerini en fazla etkileyen ve hemen her aileden bir veya birkaç bireyin kaybedildiği önemli tarihi olaylardan biri de savaşlardır. Savaşlarda kaybedilen yüz binlerce Türk evladı için pek çok ağıt yakılmıştır. Hangisi farklı değerlendirelim. İlkbaharda her çiçekler bezeli, sonbaharda döker yaprak gazeli. Kardeşim şehit olmuş nerede mezarı, felek beni taşa çaldı neyleyim bir ağıttır. Topun dumanı da almış havaya, gözlerim yavrum dönmez sılaya. Yoksa yavrum seni vurdular mola, kefensiz kabire koydular mola bir ağıttır, eledik. Aşık olsam ağır ağır söylesem, el kaldırsam şu gönlüme eylesem, şu gönlümü kıl ipinen bağlasam, zincirler zapt etmez benim gönlümü. Bu bir ağıt değildir arkadaşlar. Şair duygularını dile getirmiştir yalnızca. Şafak söktü tan yerlere atıyor, tren gelmiş acı acı ötüyor. Kardeşim şehit olmuş yerde yatıyor, ak elleri kızıl kana batıyor. Yine bir ağıttır. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Konusu verilen bu kitap aşağıdakilerden hangisi olabilir? Beyin felçli olarak dünyaya gelen İrlandalı yazar beş yaşına kadar hiçbir zeka belirtisi göstermemiştir. Sadece sol ayak parmaklarını kımıldatabilen yazar bu sayede resim yapmayı, yazmayı, okumayı ve konuşmayı başarmıştır. Kitapta yazarın sol ayağıyla kalem tutması ve konuşamamanın verdiği acizlikle ailesinin yardımıyla hayata bağlanması anlatılmaktadır. Yazar kendi hayatını anlattığı için otobiyografik bir roman olan bu kitap, hayata olan bağlılığımızla kendimize olan güvenimizle imkansız görünen pek çok şeyin üstesinden gelebileceğimizi anlatmaktadır. Yazarın, yazarın son, sol ayağı ile yaptığı şeyler anlatılmakta arkadaşlar. Ee, çok açık bir e, cevap aslında. Gördüğünüz gibi B seçeneğindeki Sol Ayağım adlı kitap burada konusu verilen kitap olmalıdır. Yankılı Kayalar, Karanlığın Sol Eli, Bir Küçük Osmancık vardı. Bunlar e, konusu verilen eser olmak olması mümkün değildir. O halde doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır. Karacaoğlan'a ait aşağıdaki dörtlüklerden hangisi bu metinde söz edilen konulardan biriyle ilişkilendirilemez? Karacaoğlan on yedinci yüzyıl Türk Halk Edebiyatı'nın önemli şairlerindendir. Onun şiirlerindeki insana dönüklüğün özünde belirgin olan konu doğa ve aşktır. Ayrılık, gurbet, sıla özlemi, ölüm ise diğer konulardır. Karacaoğlan duygularını gerçekçi bir biçimde dile getirmiştir. Duygu ve düşüncelerini açık ve anlaşılır bir dille ortaya koymuştur. O şiirlerinde düşten çok gerçeğe yaslanmakta, yaşama sevincinin kaynağını güzele, sevgiye ve doğaya bağlamaktadır. Hangisiyle ilişkilendirilemez?
Nice sultanları tahttan indirdi, nicesinin gülbenzini soldurdu. Nicelerin gelmez yola gönderdi. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Arkadaşlar burada ayrılık, gurbet, sıla özlemi, ölüm gibi konular denilmiştir. O halde A seçeneği Karacaoğlan'a aittir. Eledik. Ağlayı ağlayı düştüm yollara, karışayım boz bulanık sellere. Adı sanı bilinmedik illere gitmeyince gönül yardan ayrılmaz. Yine ayrılık konusudur. Metinde bahsedilen konulardan biridir. Kozan dağından neslimiz, arı Türkmendir aslımız, varsaktır durak yerimiz, gurbette yar eyler bizi. Yine burada arkadaşlar sıla özleminden bahsedilmektedir. O halde C seçeneğini de eledik. Ancak D seçeneğine geldiğimizde söylesem söylerim sözümden almaz, bensiz bir cahildir hal hatır bilmez. Hısım kavim dosta hiç güven olmaz, atadan dededen soy olmayınca burada bir eleştiri yapıldığını görüyoruz. Ancak bu metinde bahsedilen konulardan biri değildir eleştiri. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Bu görsel ve başlıktan hareketle yazılmış bir metnin konusu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Güzel ülkemde bahar. Başlık budur arkadaşlar. Görselde ise bir bahar fotoğrafı var. Ülkemizde bahar ayında meydana gelen iklimsel değişiklikler. Bu metnin konusunun iklimsel değişiklik olması mümkün değildir. A seçeneğini eledik. Türkiye'nin yaşadığı mevsimler ve bunların etkileri. Türkiye'nin yaşadığı mevsimler değil, bahar ayından bahsediliyor. O yüzden B'yi de eledik. Ülkemizde bahar ayının gelmesiyle güzelleşen doğa, bu görselden ve başlıktan yola çıkarak ulaşabileceğimiz bir konu. İlkbaharda ülkemizde bitki çeşitliliğinin çoğalması. Burada bitki çeşitliliğinin vurgulandığını söylememiz mümkün değildir. O halde doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bu parçalar aşağıdaki konularla eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Atatürk'ün yabancı dil bildiği genel bir bilgidir. Ancak hangi dile ne derece hakim olduğu pek bilinmez. Mustafa Kemal Selanik Askeri Rüştiyesi ve Manastır İdadisi'nde Fransızca, Harp Okulu ve Harp Akademisi'nde buna ilaveten ikinci bir yabancı dil olarak da Almanca eğitimi almıştır. Fransızca daha önde olmak üzere iki dile de hakimdir. Bu iki dilde kitap okur, konuşabilir ve hatta çeviriler yapardı. Belli sürelerde yaşadığı Selanik, Sofya, Trablusgarp gibi yerlerde yerel lisanları Bulgarca, Arapça, Yunanca anlayıp bir miktar konuşabildiğine de şüphe yoktur. Bir süre Ankara'da Japonca'ya da merak saldığı ve Japon Büyükelçi'den ders aldığı da bilinir. Burada Atatürk'ün yabancı dillerle olan ilişkisi anlatılmıştır. Atatürk'ün en sevdiği yemek kuru fasulye ve pilavdı. Manastır'da yatılı okuduğu dönemden kalan bir alışkanlıktır bu aynı zamanda. Ancak Atatürk hakkında bilinen bir gerçek de yemeğe pek düşkün olmadığıdır. En sevdiği kuru fasulye pilavı dahi çatalının kaşık ucuyla az miktar yerdi.
Bu kadar az yiyip uzun geceler boyu çalışması çevresindekileri şaşırtmıştır. Ölümüne yakın canı enginar çekmişti. Mevsimi olmadığı için Hatay tarafından getirtilmesi sağlanmıştı. Ancak nadiren arzu ettiği bu yemeği yemek kısmet olmamıştı. Burada Atatürk'ün en sevdiği yemekler anlatılmıştır. Atatürk'ün okumayı çok sevdiği bilinir. Askeri kitaplardan edebiyata, tarihi araştırmalardan yabancı dil geliştirme kitaplarına kadar uzanan geniş bir yelpazede kitaplar okur, mutlaka üzerine notlar alırdı. Atatürk'ün binlerce kitabı vardı. Bunlar arasında Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu romanını her zaman yanında bulundurur. Ara ara açıp kısa da olsa bazı pasajları okurdu. Bu da Atatürk'ün tam bir kitap kurdu olduğunun anlatıldığı bölümdür. Ancak Atatürk'ün ölmeden önce son arzusunun bir konu olduğunu söylememiz mümkün değildir. Evet, bundan bahsedilmiştir ama Atatürk'ün en sevdiği yemekler bölümünde e, ufak bir ayrıntı olarak değinilmiştir buna. Dolayısıyla bunun tam manasıyla bir e, metnin konusu olduğunu söylememiz mümkün olmadığı için A seçeneğinin dışarıda kaldığını söylememiz gerekir. Konu parçada üzerinde durulan kavramdır. Yazar parça boyunca bu kavramın çevresinde dönüp durur. Yazar parçada neden söz ediyorsa konu odur. Bir paragrafın konusunu bulabilmek için yazıda ne üzerinde duruluyor, ne hakkında söz söyleniyor sorularına cevap verilmelidir. Bu sorulara vereceğimiz cevaplar bizi konunun saptanmasına götürür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sanatı, sanat eserinin evrenselliği konusu üzerinde durmaktadır? Bir duygu, tasarı, güzellik ve buna benzer şeylerin anlatımında kullanılan yöntemlerin tamamı veya anlatım sonucunda ortaya çıkan üstün yaratıcılığa sanat denir. Sanat insanlık tarihinin her döneminde var olan bir olgudur. İnsanlığın geçirdiği evrimler, yaşama biçimleri, yaşama bakışlarını, sanat biçimlerini ve sanata bakışlarını değiştirmiş. Her dönemde ve toplumda sanat farklı görünümlerde ortaya çıkmıştır denilmektedir. A seçeneğinde bize sanatın ne olduğu anlatılmaktadır. Sanatın evrenselliği değil, bu yüzden A seçeneğini eledik. Bugün sanatın duygusal ve düşünsel etkileme gücüne sahip oluşu önemlidir. Bu anlayışa en uygun tanımı yapan Thomas Murray'e göre sanat, doyurucu estetik yaşantılar oluşturmak amacıyla dürtüler yaratma becerisidir. Sanat, güzel ile uğraşır, güzel göreceli bir kavramdır. Kendi içinde tutarlı bir bütünlüğü taşıyan şey çirkin, acı verici, iğrendirici bile olsa estetik açıdan güzeldir. Burada sanatın insanları etkileme gücünden bahsedilmektedir. Bir sanat eseri özgün olmalı. Her yerde karşımıza çıkabilecek veya herkesin yapabileceği bir şey değil, insanı şaşırtan, hayrete düşüren, ufkunu açan, hayal dünyasını geliştiren bir yapısı olmalıdır. Sanat eseri özgün olmalı. Bir konu üzerinde çalışma yapan üç sanatçının her birinin ortaya sunduğu eser kendine has olmalı. Kısaca her sanatçının kendine has bir yaratıcılığı olmalı. C seçeneğinde sanat eserinin özgünlüğünden Yani orijinal oluşundan, her sanat eserinin kendine has oluşundan bahsedilmiştir. O halde C'yi de eledik. Ancak D seçeneğine geldiğimizde sanat eserlerinin sanattan iyi anlayanlarca ortak sanat değeri etrafında değerlendirilmesi gerekir. Bu zaman alıcı bir süreçtir. Sanat eseri tüm dünyadaki sanat değerlendiricilerinin beğenisini kazanması gerektiren süreçlerden geçmelidir ve bu yorumlar kalıcı olmalı, kalıcı olmalıdır. Bu süreç aynı zamanda sanat eserinin klasik bir sanat eseri olduğu mertebesini de beraberinde getirir. Burada tüm dünyadaki sanat değerlendiricileri tarafından beğeni kazanması, klasik olması bu eserin evrensel olduğunu göstermektedir. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir.